Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Uğurcan Çakır transferi gerçekleşiyor mu? Süper Lig devinden sürpriz hamle. Uğurcan transferi için Trabzonspor ve Fenerbahçe arasında sürpriz bir süreç var. Uğurcan Çakır'ı transfer etmek isteyen Fenerbahçe Trabzonspor'la temaslara geçti. Fenerbahçe'de Trabzonsporlu Uğurcan transferi için hesaplamalar başladı. Livakovic sonrasında kaleyi Uğurcan Çakır'a emanet etmek isteyen Fenerbahçe, Trabzonspor'un kaptanı için resmen nabız yokladı. Trabzonspor kaptanı Uğurcan ile uzun zamandır ilgilenen Fenerbahçe, Livakovic'in veda sürecinde en iyi alternatif olarak milli eldiveni buldu. Hırvat kaleciyle yolları ayırmak isteyen Fenerbahçe, Trabzonspor'un başarılı kalecisi Uğurcan Çakır için yönetimsel bazda ilk temaslara başladı. Esasen ise Trabzonspor'da Uğurcan için nasıl bir tasarruf olduğunu sorgulayan Fenerbahçe yönetimi yetenekli eldiven için para artı takas formülünü uygulayabilir. Fenerbahçe'nin kaleyi emanet etmek istediği Uğurcan Trabzonspor formasıyla bu sezon 43 maçta oynadı. 18 mücadelede kalesini gole kapattı. Ayrıca bu süreçte 52 kez skor tabelasının değişmesine engel olamayan deneyimli kaleci an itibarıyla Fenerbahçe için transfer listesindeki en önemli isimler arasında. Haber Global'in aktardığı habere göre Fenerbahçe Kulüp Başkanı Başkan Koç ile Trabzonspor Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan Uğurcan Çakır transferi için önümüzdeki günlerde bir görüşme yapabilir. Fenerbahçe'nin kaleci transferi düşünmesi, milli file bekçisi Uğurcan'ın da kariyerine İstanbul'da devam etme isteği bu transferde ilerleme kat edilmesinin önünü açabilir. Trabzonspor cephesi de Fenerbahçe ile kontratı biten bir isimle ilgileniyor. Yeni sezon öncesinde her iki kulüp arasında böyle bir oyuncu değişikliği yapılabilir.